Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, yapımı kolay bisküvili toplar tarifi vereceğim. Küçük bir tencereye yüz gram tereyağı veya margarini koyuyorum. Ben ikisini karışık kullandım. Şimdi yağımı eritiyorum. Yağımız eridikten sonra yarım su bardağından biraz fazla toz şeker ekliyorum. Bir su bardağı sütü de ekliyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şekerin erimesine yakın bir paket vanilin, iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Sosum artık hazır. Kakao da güzelce karıştı. Altını kapatıyorum ve biraz ılımaya bırakıyorum. Şimdi bir kaba bisküvileri elimle kırıyorum. Çok ufalamayın. Sosu ekledikten sonra zaten bisküviler iyice eriyecek. O yüzden böyle iri parçalar halinde elimizle kırıyoruz. Bisküvilerim hazır. Şimdi ılıyan sosumu dökeceğim üzerine. Bütün sosu bisküvilerin üzerine döküyorum şimdi. Dilerseniz bisküvilerin içerisine ceviz de ekleyebilirsiniz seviyorsanız. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Şimdi ilk başta şöyle tahta kaşıkla karıştıracağım. Ondan sonra elimle güzelce yoğuracağım. Tabii ki bisküvileri çok kırmadan. Bisküvi ve sos güzelce karıştı. Kıvamı çok güzel oldu. Ben iki buçuk paket bisküvi kullandım. Her zaman üçüncü paket yanınızda bulunsun. Bazen cıvık olabiliyor. Tekrardan bisküvi eklemeniz gerekiyor. Şimdi elimi hafif ıslatıyorum. Şekil vereceğim. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Önce şöyle biraz elimle eziyorum. Ondan sonra yuvarlıyorum. Şimdi ben birazını Hindistan cevizli, birazını kakaolu, birazını da fındıklı yapacağım. Birazını da sade yapacağım. Yani şu şekilde çocuklar böyle sade daha çok seviyorlar. Şimdi bir tanesini şöyle size göstereceğim.
Hindistan cevizine bakın buladım, çok güzel oldu. Hemen servis tabağına alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Bunu da şimdi fındığa bulayacağım. Üçüncüsünü de kakao buluyorum. Bisküvi toplarını şekillendirdim. Servis tabağına aldım. Üzerine streçleyip bir saat kadar dolapta dinlendirmeniz yeterli. Sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Ben şimdi size içini de göstermek istiyorum. Şöyle servis tabağına alıyorum. Bir tanesini şöyle kesiyorum. Bakın şöyle içi çok güzel gözüküyor. Ani gelen misafirlere yapabileceğiniz lezzetli, güzel, çocukların sevebileceği bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.